Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda senelerdir yaptığı yemeklerle bize ilham veren, evlerimize, mutfaklarımıza konuk olan bir büyüğüm var. Sahrap Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok mutluyum mutfağıma geldiğiniz için.
Ben de, ben de siz gençlerle mut- e, yemek yaptığım için ben de çok mutluyum. Fevkalade güzel bir paylaşım olacak inşallah. Değil mi? E,
Harika. Ne yapıyoruz bugün? Çok böyle malzemelerden harika bir tarif geliyor gibi duruyor.
e, e, bu lazanya e, siz gençler çok seviyorsunuz böyle modern mutfak ya bunlar. Ispanakla yapılan bir e, Pınar labneli ıspanaklı lazanya yapacağız.
Harika.
Sen yapacaksın, ben de sana bakacağım.
Evet, Sahrap Hanım bana öğretecek nasıl yapılıyor ıspanak lazanya diye.
Estağfurullah.
Ben de sizin tarife baktım, hiç daha önce böyle yapmadım. Çok heyecanlıyım. Bana da yeni farklı bir tarif olacak.
Aa ne tat.
O zaman ilk önce malzemeleri sayalım, ondan sonra da yapmaya başlayacağız.
Estağfurullah. Peki. Pekala.
Bir paket lazanya var, bir paket Pınar labne kullanacağız. Bir litre sütümüz var, bir su bardağı kaşar peynirimiz var, onu rendeledik.
Hı hı.
Bir tane soğanımız var, onu minik minik doğradık. üç yemek kaşığı, üç tepeleme yemek kaşığı un, üç yüz gram ıspanak, onu da yıkadık, güzelce kuruladık, ince ince doğradık.
Yemek kaşığı un. Evet, evet. İnce ince doğradık.
Tuzumuz var, karabiberimiz var, zeytinyağımız var, o kadar.
Var. Evet, şimdi artık yemeği yapabiliriz ya.
Yemeği soğanları soteleyerek başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Önümde bir tane tavam var. Ben onun içine yaklaşık üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum.
Güzel.
O ısındı. Şimdi içine Sahrap Hanım siz bana söyleyin, İdil doğru yapıyorsun.
Sen fevkalade yemek yap.
Bir adım bir adım atlamayayım.
Sen fevkalade yemek yapan birisin.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Ben seni zaten çok beğeniyorum.
Çok teşekkürler.
Ee, e, internet ortamında çok izlenen birisin, çok tatlısın.
Çok teşekkürler.
Yemekle aran iyi. Ee, sadece arada sırada böyle biraz ukalalık yaparım o kadar.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Ee, ben aslında ne kadar oldu?
Siz ne zaman başladınız yemek yapmaya?
on altı sene oldu. Ben aslında Orta Doğu Teknik Üniversitesi kimya mezunuyum. Yıllarca çalışıp emeklilikte de bu işe başladım.
Ne güzel.
Sen ne zaman başladın?
<laughs> Benim daha yeni. Ben iki bin on üçte aşçılık okuluna gittim.
Evet.
iki bin on üçten sonra da zaten mezun oldum. Benim Ali'yi doğurdum. Ondan sonra YouTube'da başladı şeyim. Ama benim anneannem çok güzel yemek yapardı.
Çok iyi yaptın.
Selanik göçmeni.
Evet. Selanik göçmeni.
Hep çocukluğum, küçüklüğüm anneannemi izleyerek geçti.
Evet.
Şimdi yemek yaparken de fark ediyorum aslında inanılmaz anneannemin etkisinde kalıp o küçükken mutfakta gördüğüm sırları inanılmaz uyguluyorum.
Doğru, doğru. Çok doğru.
Ailede olması çok güzel bir şey.
Çok doğru. Ailede muhakkak bir büyük etkiliyor çocukları zaten.
Evet.
Bizim de büyük aile sürekli yemek pişirilen, sürekli dolmalar sarılıyor, sürekli e, baklavalar açılıyor. Biz de öyle bir ailede büyüdük.
Çok güzel.
Tabii o yemek kültürü bizi çok etkiliyor. Bir yerden de ortaya çıkıyor böyle.
Harika. Benim anneannem bayağı huysuzdu bu konuda ama kimsenin yemeğini yemez.
Ha, ha. Evet öyledirler.
Ondan sonra illa kendi tarifleri olacak.
Çok doğru.
Dışarıdaki yemekleri beğenmez. Biraz zorlanırdık.
Çok doğru. <laughs> Doğru.
Özellikle tatillerde anneannemin beğeneceği yerler bulmak için. Ama tabii çok büyük bir zevk.
Eskiler öyle.
Evet, çok büyük bir zevk.
Çok. Eskiler öyle. Her şeye çok titizler. Hiçbir şeyi beğenmezler. Çok muhafazakarlar. Oraya o katılmaz, buraya bu katılmaz.
Olmaz tabii.
Büyüklerimiz öyledirler yani ama ben siz yeni nesil yemekçileri çok seviyorum.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Pratik olmanız da hoşuma gidiyor. E, o çok önemli. Bir de e, her tür malzemeyi de kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Değerlendirebiliyorsunuz. O da çok önemli.
Çok teşekkürler.
Sen mesela soğanı kavuruyorsun genelde değil mi yemeklerin?
Evet, ben hep kavuruyorum, evet.
Şöyle bir kokusu çıksın.
Çıksın, evet, harika.
Bir de kokulu YouTube'lar çıksa.
<laughs>
Bir de siz koklasanız ne tatlı olur.
Öyle bir teknoloji olsa. O zaman biraz daha kavuralım soğanı.
Evet. Peki.
Ondan sonra devam edelim.
Pekala.
Şimdi ıspanak atıyoruz o zaman.
Katalım.
Soğanlar artık tamam.
Pekala. Kavruldu. Zaten lazanya fırında pişerken de pişecekler.
Pişecek. Evet, çok daha
Öyle haşıl gibi pişirmemize böyle laçka gerek yok. Hafif diri diri. Oh ne güzel olacak.
tavam küçük mü diyorum ama ıspanak zaten pişince iniverecek.
Zaten o pişmiş gibi şu anda.
Evet.
İncecik de doğrandı.
Sizin sevdiğiniz yemek ne?
Evet. He, ben kısırcıyım.
Ay harika, çok güzel.
Tam bir bulgur hastasıyım.
Ben de çok seviyorum bulguru. Var mı kısıra böyle eklediğiniz sürpriz malzemeler?
He, falan.
İyi bir kısır notları.
Kimyoncuyum.
Ay harika.
Kimyonsuz kısır olmaz. Bir de bir, biliyor musun İdil, bir tarif öğrendim. Şimdi e, suyu kaynatıyorsun.
Hı hı.
E, klasik yani soğanı kavurma yönteminin dışında su kaynıyor. Kimyonu, yeni baharı, azıcık tarçını, karabiberi, her şeyi o suyun içinde bir kaynatıyorsun. Ondan sonra bulguru o suyun içinde haşlıyorsun.
Aa,
Bir lezzet, bir lezzet.
bütün o lezzetler bulgurun.
Evet. Çünkü baharat ya bir yağ gibi sıcak bir ajana ihtiyacı var ya da su gibi.
Harika.
Yani kimyacı olduğum için kimyasal olarak da doğru.
<laughs> Harika.
Dolayısıyla öyle bir, onu da onu da güneşten öğrendim. Çok hoş bir kısır. İşte öyle bir kısır tarifi de bu.
Çok güzel püf noktası.
Evet.
İzleyenler de bu arada ıspanaklı e, beşamel soslu lazanya yaparken kısır tarifini de kapmış olduk <laughs> sizden.
Ispanaklı. <laughs> Kısır. <laughs> Bak hemencecik zaten.
Zaten evet.
Mesela e, benim kayınvalidem eskiden ıspanaklı börek yaparken hiç ıspanak kavurmazdı. E, ince ince doğrar. Tuzla birlikte eliyle yoğurur, bitti. Peynir katar içine, hiç öyle kavurmazdı.
O tuz zaten o çiğliğini şey yapıyor.
Evet, kimyasal bir işlem oluyor.
Zaten ıspanak da çiğ yemek de çok faydalı bir şey.
Yani bence de.
Şimdi tuz karabiber ekliyorum biraz.
Ha, tuzu ben çok severim bak.
Bu tuzu size tavsiye ederim. Böyle kristalize tuz, tuzlar güzel lezzet.
Bu e, bu deniz dağ tuzları değil mi?
Evet, çok güzel lezzet katıyor.
Az olmadı değil mi?
Az mı oldu? Biraz daha ekleyeyim.
Az mı oldu bak?
<laughs>
<laughs> Tuz, evet tuz. E, şimdi çekilmiş karabiberi de koyduk.
Çekilmiş karabiberi de koyduk. Biraz daha tuz ekliyoruz.
Pekala. Tuzumuz az oldu bence.
<laughs> Tuzu bollaştırdık.
Bu tuzlar çok kudretsiz zaten. Güçlü değil efendim. O yüzden biraz fazla koyduk yani.
Tuzu da koyduk.
Bence oldu.
Bence bu hazır.
Hazır.
Şimdi o zaman bunu kenara alalım.
Alalım.
Biz beşameli yapmaya başlayalım.
Pekala. Evet.
Önüme bunu şimdi beşamel için bütün malzemeleri karıştırıyoruz.
Heh, evet.
Nasıl yapıyoruz?
Şimdi anneler kızacak ama hani unu kavurmuyor musunuz diyecek. Yok, kavurmuyoruz. Un pişiyor.
Pratik.
Biz böyle muhallebi gibi peşemali yapıyoruz. Son derece pratik. Çalışanlara daha çok hitap ediyoruz sevgili anneler.
<laughs>
E, kızmayın. Siz öyle yapın ama biz pratik yapıyoruz. Bu beş dakikada olan bir yemek olacak çünkü.
O zaman bir litre süt.
Şimdi bir litre süt koyuyoruz.
En sevdiğimiz yemekler beş dakikada <laughs> olan yemekler.
Pekala. Ben, ben de öyle çok, öyle çok uzun yemekte ben de sıkılıyorum.
Evet.
Bazen sıkılınca oynamak istiyorum yani.
<laughs>
O yüzden yemeği hiç uzatmayı sevmem. Bak şimdi bu çok pratik olacak. Hiç unu kavurduk da kokusu nasıl olsa pişince kokusu gidecek.
Nasılsa içinde pişecek. Doğru söylüyorsun.
Üç tepeleme yemek kaşığı unum var.
Tamam.
Pekala.
Onu da ekledim.
Pekala. Tamam.
En sevmediğiniz yemek ne peki?
Sonra en sevmediğim yemek diye bir şey hiç yok.
Öyle mi?
Ben her şeyi severim.
Bilmiyorum.
Mesela biz e, Anadolu'luyuz ama mesela deniz ürünlerini çok severim. Sonradan öğrendik. Hani balığı biliyorduk ama e, karidesi sonradan öğrendik, kabukluları. Ben bir de çok güzel sonradan e, görme e, deniz ürüncü olarak mesela makarna.
Ay harika.
E, yani deniz ürün, denizden ne çıkarsa ben onu pişirip mutlaka bir makarnayla buluşturur. Bizim, bizim ev çok sever.
En güzel. Deniz ürünlerini pişirmek de aslında işte karidesi kolay da yani.
E fevkalade.
Hem de çok havalı da oluyor.
Ayıklandı, bitti.
Eve misafir geldiği zaman karidesli bir makarna mesela.
Aynen öyle. Lezzetli bence de.
Lezzetli. En havalı yemek.
Şimdi biz beşameli yaparken e, e, hiç e, yağ da koymadık. Çünkü çünkü labne kullanacağız.
Tamam.
Biraz buna da tuz katsak mı acaba?
Tabii katalım.
<laughs> Sürekli bir tat.
Sahrap Hanım tuz seviyor. Ben de tuzu seviyorum ama ben de ben ben de tuzu severim.
<laughs> Sen de.
Bence baharatsız, tuzsuz, tuzu az yemek zaten olmuyor.
Şimdi evet. Şimdi artık tansiyonum var tabii, biraz azalttım tuzu güya ama bir gün bana kayınvalidem dedi ki ben böyle tuz tuz tuz.
Olmuyor.
Kızım dedi, e, tuzu çok sevenler kocalarını da çok severmiş dedi.
<laughs>
Bilmiyoruz artık yani.
Bu, bu buradan faydalanabiliriz yani tuz sevenler olarak.
<laughs> Evet, evet, öyle bir laf varmış yani. Şimdi bu katılaşıncaya kadar pişiriyoruz.
Harika.
Yağ katmamıza gerek yok, ona kattık zaten. Labne zaten fevkalade bir lezzet katıyor Pınar labne.
Labne.
Dolayısıyla bu katılaşıncaya kadar şöyle bir karıştıralım.
Sonra devam edelim.
Tamam.
beş dakika sürdü. Sürmedi ya da belki.
Sürmedi bence.
Sürmedi belki de.
Katılaştı böyle muhallebi. Hmm, ne güzel oldu. Un, süt, tuz, karabiber.
Harika. Çok da hafif, içinde yağ yok, şey yok. Çok güzel.
Evet, ne güzel bir beşamel.
Tereyağı yok.
Yok unu kavurduk da kaç dakika kavuracağız da unu ko- hiç gerek yok.
Evet.
Şahane oldu. Muhallebi gibi pişirdik. Benim labne ile aram çok iyi. Niye İdil? Bu labneyi kullandıkça şunu gördüm. Her şeye yakışıyor. Tatlı da yapıyorum, tuzlu da yapıyorum, kanepe de yapıyorum, dipler de yapıyorum. Şimdi Pınar labnenin bütün lezzeti bu katacak. Zaten labne neye değse lezzet katıyor.
Güzel koyu, biraz daha da koyulaştıracak.
Koyulaştıracak ve bütün lezzetini bu verecek. Böyle iki yüz gramlık paketin hepsini boşaltıyoruz.
Oh, harika.
Altını kapatabiliriz.
Tamam, kapattım.
Artık kaynadı, katılaştı. Muhallebi kıvamına geldi.
Harika bir sos oldu.
Değil mi? Şahane. Bütün lezzeti de labne ile verdik içine. Şöyle, oh, bunu da sıyırdık.
Peynirli bir sos yaptık aslında.
Peynirli bir sos yaptık.
Evet.
Doğru diyorsun. Hmm.
Ziyan olmaz. <laughs>
Ziyan olmasın diye.
Harika.
Harika. Sosumuz da hazır.
Lazanyayı hiç haşlamıyoruz değil mi?
Yani ben haşlamıyorum ama böyle çok haşlayanlar var. Sen ne diyorsun? Paketin üstünde de yazıyor mu şimdi?
Paketin üstünde haş, ben eğer bol sosluysa haşlamıyorum.
Bence de.
Çünkü sosun içinde zaten pişiyor.
Pişecek.
Ama böyle mesela bir lazanya tarifi vermiştim. Onu beşamel soslu yapmadım. Peynirli yaptım. Onun sosu çok azdı.
Bravo.
Ilık suda beklettim ki o kıtırlığı biraz gitsin.
Çok iyi. Gitsin diye. Fevkalade doğru yapmışım.
Evet, harika.
Şimdi ben de, e, ben de aslında İtalyan bir arkadaşım vardı.
<laughs>
Caterina diyorum ben ona. Çarıça Caterina'dan <laughs> esinleniyorum. Onda gördüm ve birazcık da kırarak dedi.
Aa.
Şöyle hiç böyle bütün bütün koymanıza gerek yok.
Ops.
Oh ne güzel oldu.
<laughs>
Gel bakalım buraya. Şöyle biraz da kırarak hiç haşlamadan koymamız yeter ki lazanyaların hepsi sosun içine batsın.
Harika.
O sos onu pişiriyor.
Pişiriyor değil mi?
Evet.
Evet, zaten fırında da bir yirmi beş yarım saat, yirmi beş dakika yarım saat pişecek.
Fırında da pişecek zaten. En az. Oh ne güzel kırdım, gördün mü?
Bereketli bereketli.
Bereketli çıtır çıtır. Hiçbir parçayı ama, ama ziyan etmiyoruz.
Şöyle. Ziyan yok. Evet, ziyan yok.
Evet.
Üzerine sostan dökeyim mi?
Şimdi ilk önce ya da ilk önce şöyle bir aşama yapalım.
Ne yapalım?
İlk önce bir sostan birazcık koyalım.
Heh, lazanyalar içinde yüzsün.
Lazanya batsın diye onu heyecanla unuttuk. Şöyle bir kepçe kadar, kepçeyle, evet şunu alayım.
Şöyle kepçem var. Kepçeyle koyayım daha garanti olsun.
Bir kepçe kadar lazanyayı, şey beşamel sosumuzu kabımızın altını kaplayalım ki bunları böyle batıralım, batıralım lazanyaları.
Sosun içinde güzelce yüzsün.
Oh! Şimdi hiç korkmayın. Lazanyaları da parçalayın ve dilimlemek çok kolay oluyor eğer parçalarsak.
Çok mantıklı.
Böyle Katerina'ya selam olsun burada.
Tabii. <laughs>
Evet.
Tekrar sos mu yoksa ıspanak mı koyayım şimdi?
Biraz daha sos, sos koyalım.
Biraz daha koyalım değil mi? Bence de.
Evet, güzel.
Ay harika gözüküyor.
Evet, böyle batırdık sosu. Bu sos onu bir güzel pişirir. Haşlan, haşlar onu yani. Harika.
Peki bütün bir paketi kullanacak mıyız lazanyayı?
Bence kullanmayalım. Ben İtalyan tabii bu yemeği. Onlar çok kalın. Ben sevmiyorum o kadar kalını. Ben biraz daha, evet yirmi dokuz parça var.
Çok hamur hamur oluyor değil mi?
Bence onun yarısını kullanalım.
Yarısını kullanalım.
on dört on beş parça pekala.
Harika. Şimdi ıspanaklı harçtan da koyuyorum.
Koyalım pekala.
Lazanya daha da sağlıklı bir versiyonu oldu bu. İçinde sebzeler.
Değil mi? Sebzeler de oldu. Bunu lazanyayı kıymalı da yapıyorlar değil mi?
Evet.
Ee, ben çok lazanyayı ben evde çocuklar çok seviyor. Senede bir dört beş kere yapıyorum. Ama İtalyanlar gibi sürekli her hafta pişirdiğim yemek değil.
Tabii. <laughs>
Ama makarnayı çok severim. Makarna bizim evde sürekli pişer. Şimdi yine böyle kıra kıra koyalım. Böylece çok daha iyi pişer. Sosu daha iyi emer. Şimdi
O zaman biz bir kat lazanya, bir kat sos, bir kat ıspanak olarak hepsini yapıyoruz.
böyle kat kat dizelim.
Tamam.
Pekala.
Sona geldik. Şimdi şu güzel sostan, beşamelden şöyle de yapayım ben.
Evet. Evet, artık hepsini, evet, bolca üzerine. Oh ne güzel.
Zaten bu sosun içinde lazanyanın pişmemesine imkan yok.
İmkan yok.
Evet.
Su içinde pişer gibi bu pişecek. Ama fırında pişireceğiz. İşte bu bol sos lazanyayı en son aşamada peynir, ama peyniri sonra kaşarı koyuyoruz değil mi?
İsterseniz şimdi de koyabiliriz ya da isterseniz bir atalım on dakika sonra da koyabiliriz.
Evet, bakalım.
Tamam.
Peki, peki.
O zaman şimdi biz lazanyamızı yüz seksen derecede önceden ısıttığımız fırına atacağız. Bir on beş dakika sonra çıkaracağız. Üzerine bol peyniri dizeceğiz.
Koy.
Tekrar atacağız. Toplamda herhalde yirmi beş dakikada.
yirmi beş otuz dakikayı bulmaz bence de.
Nasıl iştah açıcı gözüktüğünü sizlerle paylaşacağız.
Evet.
Fırından lazanyayı aldık ve ben şu anda başka bir boyuta geçtim. <laughs> Bu kadar mı güzel gözüküp bu kadar güzel kokabilirdi.
Değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle önce benim adetimdir. Pastayı da böreği de önce ortadan bir keseriz. Şöyle bayağı kalın kabarık oldu değil mi?
Ay çok güzel oldu.
Şöyle kenardan da,
Ben kahvaltı da ettim yani tokum aslında ama karnım guruldadı. O kadar güzel kokuyor ki şu anda.
değil mi? Yemek böyle bir şey.
Evet.
İnsanı coşkuyla dolduruyor ve insan bayılıyoruz.
Şey, spatula vereyim mi?
Olur, gel İdil alalım. Ben böyle alırım elimi yakmadan.
Aman eliniz yanmasın. Hı, tamam.
Evet, şöyle aldık bile.
Ay harika.
Harika oldu.
Şu peynirin güzelliği, sosun güzelliği.
Evet. Çok güzel oldu değil mi?
Ay çok güzel oldu.
Bence de öyle. İçi de ne güzel göründü.
İçi çok güzel pişti, evet.
Yeşil yeşil, bak yeşil yeşil gibi.
Harika gözüktü.
Harika. Besleyici ıspanak var içinde. Ee, ondan sonracıma e, karbonhidrat var içinde, sebzesi var. Her şey var.
Peyniri var, her şeyi var, lezzet.
Peyniri var. Her şey var. Şahane oldu.
Elinize sağlık, çok teşekkürler. Ben şimdi bunu rahat rahat, hatta şöyle tatsam size ayıp olur mu ucundan?
Aa, çok memnun olurum bakalım.
O kadar güzel duruyor ki galiba videoyu kapatmayı bekleyemeyeceğim. <laughs> İnanılmaz lezzetli.
Afiyet olsun. E, senin eline sağlık.
Mutlaka evinizde deneyin. Çok teşekkürler Sahrap Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Hoş gel. İyi ki geldiniz. Her zaman bekliyorum artık.
Ben de, ben de çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok teşekkürler.
Çok memnun oldum.
Farklı farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.